Karşıma gelip abla dediğiniz zaman emin olun öyle bir tokat yapıştıracağım ki.
Abla.
Ne oluyor Mika? Tövbe tövbe, burası böyle yapıyor. Ne oluyor sana? Ya böyle böyle yapıyor.
Burada bekle, gitme bir yere. Nereye? Nasıl bana ne? Nerede? Nasıl bana ne ya? Ne diyorsan? Bana ne?
Kendime nazar değmesin diye aynaya bakamıyorum. Gelmiş bana egolusun diyor. La havle, la havle.
Aynaya baktım kendime, çok da güzelim ben yine.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü. Vermişim sana özümü. Benim ay kızım sultanım, na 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 nay, na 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 nay, na na nay. Uyan uyan, uyan uyan, na na nay, na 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 nay. Uyan uyan uyan.
Evet, Aslı'yı izliyoruz şimdi. Bize bir mesajı varmış. Ne yapıyorsun kanka? <laughs> Ne bu? Akım yapamayanlara mı gelsin bu hareket?
Doğum günüm. Bana hediye olarak ne aldın? Merhaba. Hadi sen şimdi saklan. Ben seni bulayım. Merhaba. Merhaba. Oğlum dedim ananı. Saklanın amına koyayım.
Hepiniz bir oyun oynuyorsunuz ya. Ben daha sizinle oynamaya başlamadım. Başladığımda en küçüğünüzden en büyüğünüze kadar gideceğim.
Kelepçe vursunlar kollarıma, gidip de bir delilik yapabilirim. Beş yılın hasreti içimde büyüyor. Ben yarim o günde kıyabilirim. Dayanamam başkasıyla görürse. Hanım sen üzülme, onu sevdim ben. Deliye evet.
Siz yapıyorsunuz TikTok. Görünümde bir bok yok. Biz yapınca insanlar şok. Taklidimizi yapanlar çok. Allah versin belanı. Ben okurum seni selam.
Polis etrafa sarıldı. Ellerini başının üstüne koy ve diz çök. Biz sadece Allah'ın önünde diz çökeriz.